Peki lastik basınç ölçeri olmayan bir aracımıza kolay yoldan, ekonomik yoldan lastik basınç ölçer ilavesi yapabilir miyiz? Cevabımız evet. İşte bunu nasıl yapıyoruz? Lastik basıncını ölçen siboplara takılan dört tane sensör ve bu siboplardan gelen bilgileri size ekranında gösteren bir cihaz vasıtasıyla yapıyoruz. Peki bu cihaz nasıl çalışıyor? Yani sibop kapaklarındaki cihazlarla bu nasıl iletişim kuruyor herhangi bir kablo olmadan arada? Radyo dalgaları ile iletişim kuruyorlar. Bu cihazsa güneş enerjisiyle çalışıyor. Gördüğünüz gibi solar bir paneli var üstünde. Zaten bu aracın ön konsolu üstüne konuyor. Hem ekranından bilgileri rahatlıkla sürekli olarak takip edebilmeniz için hem de e, gün ışığını alarak kendi enerjisini üretiyor. Ha, gerekli durumlarda olur ya, mikro uç bir kablo vasıtasıyla bunu icabında araç çakmaklığına bağlayarak da şarj edebiliyorsunuz. Şu da çift taraflı bandı. Bunu şuraya yapıştırmak suretiyle bunu da araç konsolunda istediğiniz bir noktaya yapıştırtarak cihazı sabitliyorsunuz. Peki bu sensörler neyle çalışıyor? Şu gördüğünüz on altı otuz iki kodlu piller ile çalışıyor. Bunları gene normal dizilime göre ben burada koydum. İngilizce kısaltmaları ön sol, ön sağ, arka sol, arka sağ, bu şekilde sıralaması da bu şekilde siboplara takıyorsunuz. Bunlar lastik basıncını sürekli takip etmek suretiyle bu ekrandan size bilgi veriyorlar. Lastiğin havası indiğinde, lastik patladığında orada veya sıcaklık değerleri o şekilde gözüküyor. Peki şu somon ve anahtarlar ne işe yarıyor? Bu anahtar birincisi, bu pilleri değiştireceğiniz zaman neticede bu pil bir sene iki sene sonra bitecektir. Ee, yenileyeceğiniz zaman bu e, somonu vasıtasıyla şuraya taktırmak suretiyle açıyorsunuz. Pil değişikliği yapıyorsunuz. İkinci olarak da aracın siboplarına takarken de bunları önce bu somonları takıyorsunuz siboba. Daha sonra bunları takıyorsunuz. Sonra saat yönünün tersine bu somonları sıkmak suretiyle bunu yerine sabitliyorsunuz. Ve e, oynamalara karşı, çalınmalara karşı da sıkılaştırmış, sağlamlaştırmış oluyorsunuz. Şimdi piller bitikti ya da çalışmadı diyenler oluyorlar. Şimdi çalışmadı diyenler öncelikli lafın pilleri. Bu sensörlerdeki pilleri kontrol ettiniz mi? Pillerin bitik olması normal. Çünkü ben mesela baktım. Bunun üstünde üretim yılı iki bin yirmi iki diyor. Yani bakın şu an iki bin yirmi dördün ortalarındayız. iki sene belki iki buçuk sene olmuş. Bu pillerin bitmesi normaldir. Ki belki pillerin üretimi daha eskiydi yani. Öncelikle çalışmadı diyen arkadaşlar e, pillerini kontrol etsinler ilk montajı yaparken. Pillerini değiştirsinler. Dediğim gibi on altı otuz iki numaralı kodlu pille çalışıyor bunlar. Kurulumdan sonra tekrardan görüşmek üzere.
Evet, işte sensörlerin açılmış şekli de bu şekilde. Yani açılmış şekilde. Şimdi pilleri takarken dikkat etmeniz gereken artı kutbu, artı kutbu yukarıya gelecek. Bir de bazen pillerde şuralarda falan e, şeyler olur, koruma olur. Bilhassa ikili, dörtlü satılanlarda bunları çıkarmayı unutmayın. Aksi halde akım geçmeyeceği için gene piliniz enerji vermeyeceğinden çalışmıyor zannedebilirsiniz. Şimdi sensörleri takarken önce sibop kapağını çıkarıyorsunuz. Altı köşeli bir somun var. Somunu elinizle geçirtiyorsunuz. Sibobu da yine elle sıkıyorsunuz. Saat yönünde. Zaten bir tıs sesi geliyor ama tabii sonra kesilmesi lazım. Sonra şu anahtarla da somunu saat yönünün tersinde sıkaltıyorsunuz. İşte şöyle gördüğünüz gibi ben en düşükleri otuz üç, çünkü ön lastiklerim otuz üç, en yüksekleri otuz dokuza, arka lastiklerim otuz dokuz, ona göre ayarladım. Ön sol taraftan uyarı veriyor. Bir P S'yi eksik diye. Hatta ilk başta ses de çıkarıyor. Dıt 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 diye. Evet, benim ee, bu göstergeyi bu direksiyon üstüne monte edeceğim. Çünkü hem rahatlıkla görebiliyorum burada. Hem de dediğim gibi gerektiğinde mikro uçla, ki benim üç başlı hem iOS hem mikro uç hem Type-C içeren bir kablom var. Kanalımda bu da bunun kablonun tanıtımı var. Çakmaklıktan rahatlıkla yetişebiliyor. Gerektiğinde bu şekilde şarj edebilmek için bunu da buraya monte edeceğim.